Evet, selamlar herkese yeniden. Ee, yeni bir videomuz var. Bildiğiniz gibi son günlerde borsada artık üçüncü çeyrekler ilan ediliyor. Bayağı bir bilanço aldık. Biz de İntegral Yatırım Analiz ekibi olarak her gün yazıyoruz. Ee, yatırımcılarımızı artık günde beş tane on tane şirket raporu, yazısı, analizi e, e-mail olarak gönderiyoruz. Ee, yoğunuz, e, devam da edecek epey bir şirket var. Bizim de zaten en çok sevdiğimiz zamanlar yani firmalar olsun, analizler olsun. Bu şirketler telekonferanslar yapıyorlar. Ee, onlara da giriyoruz. Oradan da sizler için güzel notlar alıyoruz ve yine gönderiyoruz. Ee, bu şekilde yapıyoruz. Bugün sizlere e, EREGL, e, TOFAŞ, Arçelik, LOGO ve Hektaş'la ilgili biraz e, bir şeyler anlatacağız. Biliyorsunuz onlar da ilan ettiler bilançolarını. E, baktık, açtık, inceledik. Güzel, hepsi olumlu e, rakamlar var. Dikkatimizi çeken bazı noktalar var. Onlardan bahsedeceğiz. Ve bu şekilde bir video yapacağız. Bunların haricinde başka da şirketler var tabii ama hepsini anlatmak istesem bu video bayağı bir uzun sürer. O yüzden onları ileriki günlerde belki de Cuma günü belki de Seda Hanım'dan e, alacaksınız. E, o da o taraftan işte size bilanço analizi olarak bir videomuz olacak. Sürdüreceğiz yani şirketler geldikçe şey yapacağız. Bundan önce bugün yirmi sekiz Ekim, yarın yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyetimizi kutlayacağımız gün. E, bizim için çok önemli bir gün. E, Türkiye için çok çok önemli bir gün. O nedenle bugünden, şimdiden her, herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun, kutluyoruz. Ee, en başta e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, silah arkadaşlarını ve, ve bu ülkenin e, bağımsızlığı için e, canını feda eden bütün şehitlerimize de Allah'tan rahmetler eyliyoruz. Ee, evet, analizimize artık geçelim. Öncelikle Ereğli'den başlayacağız. EREGL birkaç gün önce ilan etti. Tahminlerin üzerinde üçüncü çeyrekte beş yüz seksen bir nokta altı milyon T L'lik bir net kar ilan etti. E, piyasanın beklentileri beş yüz altmış yedi milyondu. E, yıllık bazda yüzde yirmi altılık karda bir düşüş oldu. E, bunu da ifade edelim ama geçen ikinci çeyrekle de hemen hemen aynı yüzde ikilik bir artış var. Bu dönemde Ciro'da yüzde yirmi yedilik bir yükseliş oldu. Ee, ve e, esas faaliyet karı da geçen yıla göre yüzde yirmi dört olarak arttı. Şimdi bizim için Ereğli'de dikkatimizi çeken en önemli şey şu. E, biz şundan ürküyorduk. Yani üçüncü çeyrekte fiyatlar yükseldi, tamam o güzel oldu ama e, ham maddede de fiyatlar yükselmişti. Acaba kar marjları ne olacak diye. Yani Ciro'da bir iyileşme olacak. Ciro nitekim zaten yıllık bazda yüzde yirmi yedi arttı. Bir önceki çeyreğe göre de yüzde onluk bir yükseliş var. İyi bir, bir rakam o. Bu zaten e, öngörülüyordu ama hani kar marjlarında bir düşüş mü olacak diye. Hayır, o olay olmamış. E, çok güzel yönetilmiş. Ham madde yatay seyretmiş ve bunu da çok iyi yönetilmiş. E, güzel de bir gider yönetimi yapılmış şirkette ve kar marjları ikinci çeyreğe göre iki puan gibi bir yükseliş bile elde edilmiş. O nedenle Ereğli'de gayet sonuçlar aldığımızı söylemek mümkün. Ee, nakit akışı çok güçlü, nakitleri güçlü. Net borç altı nokta dört milyar T L değil, net nakit altı nokta dört milyar T L gibi bir nakdi var ve, ve bu da artmış vaziyette. Onu da ifade edelim. Hatta ne kadar artmış? Bir önceki çeyrekte nakitleri beş milyar yüz seksen altı milyondan altı nokta dört milyar T L'ye kadar yükseldi. Bu tabii ki Ereğli için iyi. Herhangi bir kur sorunu yok, herhangi bir borç çevirme sorunu yok Ereğli'de. Ereğli e, oldukça iyi bir şekilde şirketi yöneterek e, zorlu bir süreci daha atlatmış halde. E, bizim için olumlu sonuçlar. Kar marjında son üç çeyrektir artışlar var. Bunlar bizim için e, önemli bir şey. Bir de bu arada bildiğiniz gibi Ereğli bilançosunu A B D doları cinsinden yapıyor. O nedenle kur riski de yok zaten Ereğli'de. Yani kur arttı, Ereğli'de risk mi var falan diye bir şey söz konusu değil. Çünkü zaten A B D doları cinsinden bilanço yapıyor. O nedenle bunu da ifade edelim. Ee, çok güçlü bir nakit akışı var Ereğli için. Nakitler sürekli artıyor ve bu nakit akışı işletme faaliyetlerinden elde edilen bir nakit akışı. O nedenle bizim için güzel. Hele hele bu virüsle ilgili süreçte nakit akışı güçlü olan şirketler bizim için her zaman önde olacak. Bize göre ucuz. Ee, bizim hedefimiz on iki on iki T L. Gelecek on iki aylık içindir bu hedefler. Ee, aşağı yukarı yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında bir yükseliş e, alanı var yukarıda. Ee, elbette ki piyasa iyi olursa, yani güzel bir piyasa, uygun, ideal bir ortamda bu, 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 bu şeyler geçerli hedefler. Ama eğer düşüşler olursa bence bu düşüşler Ereğli için de güzel bir fırsat olacaktır. Yani e, Nisan ayındaki gibi dünyada ciddi bir e, shutdown olmadıktan sonra, yani virüse karşı çok ciddi önlemler olmadıktan sonra, ki sanıyorum olmayacak, öyle bir hava yok. Tamam, e, kısıtlamalar olacak ama bunlar lokal ve Bölgesel olarak, sınırlı olarak alınıyor şimdilik. Ee, Ereğli'de yine bu güzel bilanço devam edebilir. Düşüş olursa da Ereğli'de de bir fırsat olabilir. Bizim için Ereğli güzel bir yatırım. Evet, üçüncü şirket, ikinci şirketimiz Tofaş Fabrika. Tofaş Fabrika'da beklentilerin bir miktar altında üçüncü çeyrekte beş yüz on milyon T L'lik bir net kar geldi. Beklenti beş yüz otuz beş milyondu. Bunu bir ifade edeyim. Yani çok büyük bir fark yok ortada. Yıllık yüzde yetmiş bir, çeyreklik bazda da yani bir önceki çeyreğe göre de net kar yüzde yetmiş yedi arttı yalnız bu arada. Bunu ifade edelim. Bu net kârdaki artışta üçüncü çeyrekte yurt, yurt içi, özellikle yurt içi otomobil ve hafif araç pazarında ciddi bir büyüme, yüzde altmış beşlik bir ciroya sebep oldu. Cirodaki artışa sebep oldu. Ee, ve Tofaş'a şöyle bir bakıyorum, notlarım var önümde o yüzden. Satışlar altı milyar sekiz yüz altmış milyon oldu. Ee, bu da yine beklentilerimizle hemen hemen aynı bir, bir rakam oldu. Ee, yıllık bazda geçen yılın yüzde altmış beş üzerinde bitirdi. Bir önceki çeyrek içinde yüzde yüz yirmi beş olarak bitirdi. Yurt içi otomobil pazarı tamamen sırtlamış. Yurt içinde inanılmaz bir şekilde satış adeti yüzde yüz on iki artarak doksan bin üç yüz seksen üç adet oldu. Bu şey toplam perakende satış adeti bu. Toplam araç satışı ise dokuz aylıkta toplam araç satışı yüzde on dört azalmış vaziyette yüz altmış yedi bin iki yüz yirmi altı adet oldu. Bu çok daha fazlaydı bu daralma. Onu söyleyelim, yani çok daha ciddiydi. Üçüncü çeyrek o kadar güçlü oldu ki e, daralmanın şiddeti bayağı bir azaldı. Çok iyi bir e, nakit akışları var. Bizim için bunda çok önemli. Yine Ereğli gibi Tofaş'ta da ciddi bir e, nakit akışı var. Kar marjları yıllık bazda ve çeyreksel bazda bir miktar da aşağıya indi. Yalnız onu da ifade edelim. E, bu arada ihracatta da azalma var ama e, içeride kur çok yükseldiği için ve aynı zamanda euro dolar paritesi de iyi bir yük-, yükseliş yapmasından ötürü de bundan da ciddi bir avantaj elde etti Tofaş. Şimdi Tofaş'ta e, analiz toplantısı oldu. Şirket açıkçası e, şu anki satışların yine birkaç çeyrek daha, bir iki çeyrek daha sürebileceğini tahmin ediyorlar. Yani talebin sürdüğünü, pazardaki bu olumlu havanın bu kadar şiddetli olmasa bile yine olumlu bir şekilde de sürebileceğinden de e, ifade ediyorlar. O bizim için önemliydi. Ve bu arada bazı şeyler veriyorlar. Yani mesela iki bin yirmi bir için de iç pazarda güçlü e, satışların devam etmesi e, tahmin ediliyor. E, yeni bir model olursa ihracatta çok iyi bir performans olabileceği ifade ediliyor. E, Ekim ayında bazı rakamlar ilan edildi. Ona göre yılın son çeyreğinde de şu ana kadar güçlü gittiğini ifade ediyor. Yani son çeyrek içinde gayet iyi olabileceği ifade ediliyor. Ee, elektrikli araçlarla ilgili bir açıklaması var. Elektrikli araçların maliyetleri nedeniyle bunda bir çalışmanın olmadığını ifade ettiler. iki bin yirmi üçe kadar da bu konuda önemli bir gelişmede beklenmiyor şeklinde bir açıklama yaptılar. E, TOFAŞ fabrikada bizim e, İ N A hedefimiz, yani indirgenmiş nakit akışı hedefimiz e, otuz liraydı. Bu bunların ardından biz hedefimizi otuz sekiz T L'ye kadar yükselttik. Çünkü orada buna göre yapınca modele yeni bilgiler girdiğiniz zaman bize de fiyat bunları veriyor. Yani yukarı doğru güzel bir revize var. Burada da eğer satışlar olursa borsada, endekste ciddi anlamda bir düşüş falan olabilirse işte o zaman e, TOFAŞ'ta yine alış için güzel fırsatlar verebilecek bir firma ola-, e, olacaktır diye tahmin ediyoruz. Evet, üçüncü şirketimize geçelim. Arçelik. Arçelik'te zaten belki de borsada aldığımız en önemli, en güzel bilançolardan birisi de Arçelik oldu. E, bütün analistlerin yaptığı tahminleri aştı. E, çok ciddi satışlar var. Yurt içinde de çok güzel bir büyüme var. E, tüketici güven endeksinin üçüncü çeyrekte çok yükselmesi hem yurt içinde hem de yurt dışında, bütün bunlar Arçelik'in de işine yarıyor. Bu sektör için o çok önemli bir gösterge bu arada. Bunu da bilin, not alabilirsiniz hatta. E, bugün de hatta ilan edildi. Yine Eylül ayın, Ekim ayı içinde de bir yükseliş var. Bizim için de, Arçelik için de güzel bir haber bu. Üçüncü çeyrekte bir milyar yirmi bir milyon liralık bir net kar var. Beklentilerin çok üzerinde bir kar geldi. Beklentiler yedi yüz yirmi yedi milyon T L'ler seviyesiydi. O nedenle iyi bir kar. Yıllık bazda yüzde üç yüz yirmi beş arttı. Bir önceki çeyreğe göre de yüzde yüz elli bir arttı. Ciro yüzde kırk beş arttı yıllık bazda ve e, FAVÖK karı da yüzde seksen sekiz arttı. En önemlisi kar marjlarında üçüncü çeyrekte daha da yüksek artışlar var. Hatta geçen yılın da aşağı yukarı üç puan kadar üstünde kar marjları, brüt kar marjı, FAVÖK marjı, esas faaliyet kar marjı bir önceki çeyreğe göre de beş puanla dört puan arasında çok önemli sıçramalar var. Bu sıçramada bir ihracatçı bir şirket. O yüzden döviz kurunun içeride artmış olması etki etti. İki, euro doların yüksek seyrini sürdürüyor olması etki etti. Üç, liranın sadece dolar ve euro karşısında değil, Arçelik'in faaliyet gösterdiği işte Hindistan, Romanya gibi ülkeler, Rusya gibi ülkelerin para birimleri karşısında da zayıf kalması da Arçelik'in e, net kar marjlarını olumlu etki etti. Çok güçlü bir nakit akışı aldık. E, net borç bölü FAVÖK oranı bir nokta üç seviyesinde. Bu oran altı aylıkta iki nokta birdi. iki nokta birden bir nokta üçe düştü. Zaten ufak rakamlar, çok önemli değil. Bir borç sorunu yok açıkçası. Kur riski yok. Tamamını kontrol altına aldılar. Yani hedge eden ve bunu çok yakından da takip eden bir şirket. Açıkçası çok ciddi bir şekilde, çok usta bir şekilde e, yönetilen bir firma. O yüzden biz de çok e, seviyoruz Arçelik'i. E, bizim Arçelik'teki hedefimizi yirmi yedi otuz altıdan otuz T L'ye revize ettik. E, biz, bizce bu fiyatları hak ediyor. E, ama maalesef Arçelik güzel bir bilanço ilan ettiği gün e, endeksimizde yüzde üç nokta sekiz gibi sert bir düşüş oldu. E, o güzel bilanço orada böyle şeye gitti, yani gümbürtüye gitti ama bunu unutmamak lazım. Piyasa unutmaz bunu. Güzel bilanço getiren kağıtları düşüşler olduğu zaman alarak bu düşüşleri de bir alış için bir fırsat olarak yaparlar. Onu da söylemek isteriz. Evet, e, Arçelik, Tofaş ve Ereğli'den sonra e, logo yazılımdan bahsedelim. E, biraz da süremiz azalıyor çünkü. Logoda çok güzel bir bilanço var. Ciddi bir e, büyüme var. Hatta belki de Arçelik gibi, e, traktör gibi, otokar gibi e, logoda da şu ana kadar gelen en iyi bilançolardan birisi. E, geçen seneye göre satış gelirleri yüzde otuz arttı üçüncü çeyrekte. E, üçüncü çeyrekte e, FAVÖK karı yıllık yüzde yirmi bir artarak kırk iki milyon T L'ye yükseldi. FAVÖK marjı da yüzde yirmi beş oldu. Logoda gelirlerin aşağı yukarı yüzde altmış dördü yurt içinden elde ediliyor. yüzde otuz altısı da Romanya'dan elde ediliyor. Yurt içinde e, Türkiye faaliyetlerinde e, brüt kar marjı, bakın brüt kar marjı yüzde seksenler seviyesinde, çok ciddi.
Ama Romanya'da bu oran hala yüzde ellilerde. O yüzden yani Romanya'daki şey de ilerleyen yıllarda artmaya başladıkça logo içinde çok ciddi bir e, yeni bir hikaye e, şey yapabilir, yaratabilir. O, o yüzden E-Logo da pazar lideri ve bu işte e-devlet, e-arşiv, e-fatura gibi uygulamalardan ötürü çok ciddi bir şekilde e, bir gelir elde etti bu çeyrekte. Bu yılda biliyorsunuz geçen yıl Ekim ayında mevzuatta bir değişiklik olmuştu. Logo da bundan dolayı önemli miktarda bir fayda sağlamış oldu. En önemlisi tekrarlayan gelirler olarak ifade ettiğimiz, yani mevcut müşterilerinden her bir mevzuatta, her bir e, güncellemede almış olduğu ücretlerde de ciddi büyümeler var. Ve bu rakam, yani tekrarlayan gelirler toplam faturalanan gelirlerin içinde yüzde altmışlık bir paya sahip. Bu logonun öngörülebilir bir büyüme içerisinde olduğu içinde bizim için çok güzel ve doğru bir analiz yapmamızı ifade ediyor. Logodaki sonuçlar bize göre çok güçlü, büyüme sürüyor. yüzde yirmi iştiraki Logo Ventures var. Logo Ventures'ın yüzde on iştirak ettiği Vispera adında bir firma var. Vispera'nın e, bilançoda iki milyon T L gibi gözüküyor. Vispera artı V-Count diye yapmış olduğu startup yatırımları bunlar. Bunları da şu anda yakından izliyoruz. Yani Vispera özellikle sanal göz uygulamasıyla şu anda dünyada pek çok partneri olan bir firma ama gerçekte güncel değeri ne kadardır onu tam olarak e, bilmiyoruz. Ama eğer burada çok ciddi bir değer e, oluşursa logo içinde ilerleyen yıllarda bir e, sürpriz bir e, gelir yaratan bir faktör olabilir. Böyle de bir hikayesi var. Başka bir hikayesi de şu, e, öz sermayesi çok yüksek, ödenmiş sermayesi hala yirmi beş milyonlarda. Yani bedelsiz sermaye arttırımı yapabilme potansiyeli var. Ee, önümüzdeki yıl şirketin genel kurul toplantısı yaklaştıkça bu konu e, gündemde de olabilir. Bu da logoda ekstradan bir hikayeye de sebep olabilir. Büyüyen bir firma en azından. Bizim hedef fiyatımız logoda yüz otuz T L. yüz otuz T L'yi hesap ediyoruz. Gerçekten çok güçlü bir nakit akışları var. Güzel bir yatırım şirketi. Yani aşağı yukarı şu fiyatlara göre yüzde otuz gibi bir yukarıda yükseliş alanı var. Evet, son olarak Hektaş. Hektaş'ta üçüncü çeyrekte kırk altı nokta yedi milyon T L net kar geldi. Net kar yıllık yüzde yüz altmış dört arttı. Bir önceki çeyreğe göre de yüzde iki yüz altmış üç arttı. Bu net kardaki artışta cirodaki yüzde elli beşlik büyüme etki etti. Kur farkından oluşan net gelirler var orada. Bunların da etkileri bayağı bir oldu. Ee, yani şöyle bir örnek vereyim. E, geçen yıl şirket net finansal gider olarak otuz iki milyon yazarken bu sene kur farkından gelen gelirlerin etkisiyle on dört milyon yazdı. Yani geçen yıla göre bile sadece on sekiz milyonluk sadece finansal giderlerden yaptığı bir şey var. Buna bir de cirodaki yüzde elli beşlik artışı da eklediğinizde gayet güzel olur. Kar marjları ikinci çeyreğe göre on puan arttı. Biliyorsunuz bu virüs yüzünden e, agresif fiyatlamalar vardı sektörde. Rekabetten ötürü indirimler vardı. Bu tabii kar marjlarını falan oldukça olumsuz etkiliyordu. Gördüğümüzde bu biraz daha normalleşmiş. Organo mineral gübre satışları yüzde altmış büyüdü geçen alt, yıla göre. Bu bizim için önemli bir şey. Organomineralde büyümenin olmasını olumlu olarak karşılıyoruz. Zaten bizim için önemli bir hikaye bu. İkincisi tohumculuk ve e, ıslah olayında önemli yatırımları var. Bunlarla beraber bitkisel koruma ürünlerine bu teknolojik ürünleri de ilave edince Hektaş'ta daha etkili ürünler elde ediyorlar. Bu da Hektaş'ta yeni bir hikaye. Üçüncü bir şey de biliyorsunuz Haziran ayında Sunset Kimya'yı satın aldılar. yüzde yüzünü. Bilançoya da Haziran ayından itibaren de konsolide ettiler. Ama bilançoda cirosal anlamda ne kadarlık bir katkı yaptığı yazmıyor. O yüzden tam analiz yapamıyoruz ama zaten çok da fazla da bir et, etkisi olmayabilir. Çünkü sadece üç aylık bir e, satışını zaten şey yapacaklardı. Bunu yakından izleyeceğiz. Sunset Kimya biliyorsunuz özellikle ihracat ayağında Hektaş'a bayağı bir işine yarayacak olan bir şirket. Hektaş'la ilgili olumsuz olarak söylenebilecek şeyler şu. E, nakit akışları çok güçlü değil. E, çünkü işletme sermayesi sürekli oynuyor ve bu tabii onu negatif etkiliyor. Net borç bölü FAVÖK rasyosu üç nokta dokuza geldi. Sürekli yükseliyor. Bu yani birdeydi yılbaşında ve üç nokta dokuz. Biz dördün üzerini hadi rahatsız oluruz ama altının üzerini istemeyiz. O yüzden burada bu borçluluğun artmasını da biraz yakından izliyoruz. Bu durum bizim için e, Hektaş için olumsuz olarak ifade edebileceğimiz bir şey. Uzun vadede olumluyuz. Halen daha büyüme sürüyor. on ikiler artık dip noktalar gibi olmuş. Bizim on sekiz liralık uzun vadeli hedefimizde halen daha sürdürüyoruz burada. Biz şimdilik herhangi bir revizyon yapmıyoruz. Çünkü yıl sonunda bir görmek istiyoruz. Bunlardan ötürü Hektaş'taki uzun vadede de olumlu senaryomuzu da halen daha sürdürüyoruz. Evet, bu kadar. Biraz uzun sürdü. yirmi bir dakikayı geçtik. Sizi de çok sıkmak istemiyoruz. Herkese iyi günler. Ee, hoşça kalın. İyi günler.